Yaz aylarında deniz ve güneş saçın en büyük düşmanlarından bir tanesidir. Normalde size şöyle örneklemem gerekiyor. Denizde bulunan tuz bir saç, saç teline bırakıldığında saç telinin bütün pullarını açar ve saçı savunmasız hale getirir ve tırtıklı hale sokar. Bu birinci etken. Güneş içerisinde bulundurduğu ultraviyole ışınları dünyaya gelen bütün mikropları ultraviyole ile biliyorsunuz süzüyor ve o ultraviyole aynı zamanda da zarar veren bir madde. Saç teline değdiği anda da oraya da zarar vermeye başlıyor. Cildimiz için zararlı olduğu gibi saçınız için de zararlı. Allah'tan ki saç uzayan ve kendini yenileyen bir şey, vücuttan atılan bir şey. Ama siz bir yazı bitirdiğinizde saçınızı kestirmek istemiyorsanız, ben bu saçları uzatmak istiyorum, bu saçlardan memnunum diyorsanız saç telinizi korumanız gerekiyor. Hem denizin tuzundan, havuzun klorundan hem de güneşin ışınlarından. Bunu yapabilmeniz için de saç telini dümdüz düşünün, etrafına koruyucu bir şeyler sürmek zorundasınız. Bazen serum tarzı şeyler tercih ediliyor. Bu serum hafif yağa benzer bir ürün olduğu için dimedikon dediğimiz silikonumsu maddeler ışının daha da büyümesini, yani mercek görevi görüyor. Saçı daha da yıpratabiliyor. O yüzden en önemli şey nemlendiricilerdir. Bildiğiniz evde vücudunuza, yüzünüze sürdüğünüz nemlendirici el kremlerini saç telinize sürebilirsiniz. Bunu yapmadan önce de saçınızın temiz olmasına, örnek veriyorum denize çıkmak üzeresiniz. Hemen elinize bir nemlendirici krem alın, saçınıza sürün. Evde saç maskeniz varsa, saç kreminiz varsa bu da aynı görevi görecektir. Bu tip koruyucularla saçınızı kaplarsanız saç teli sizi daha uzun süre eşlik edecek size ve saçlarınızı uzatma gibi bir fikriniz varsa yıpranma, takılma, kırılma, kuruma, çatlama gibi şeylerle karşılaşmayacaksınız. Ellerinizle taradığınızda saçlarınızın akabilmesi için pH dengeleyici ürünler de kullanabilirsiniz. Ben bu konuda Ar Ge ile ilgilendiğim için çok fazla saç telinin tuzlu suda alkali değeri çok yükseliyor tuz nedeniyle. Onu düşürmeniz gerekiyor. Onun için özellikle pH değeri onu dengeleyecek, balans yapacak ürünler sıkmalısınız. Saçı korumalısınız. Güneşten koruyucu, ultraviyoleden koruyucu kozmetik maddeler mutlaka tercih edebilirsiniz. Ben evde kullanabileceğinizlerden bahsettim. Ama tabii ki tercihen kozmetik bir ultra U V filtresi olan, içerisinde nemlendirme olan, vitaminler olan, E vitamini, B vitamini olan bir saç botoksu gibi bir şey sıkabilirseniz günlük hayatınızda çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Ee, birincisi ne demiştik? Denize girmeden önce korumalısınız. Deniz gördü, çıktınız. Mutlaka saçınızı dengeleyici bir şampuanla yıkamalısınız. Tuzu arındırmalısınız, kloru arındırmalısınız. Havluyla suyunu sıktıktan sonra maske veya bakım sürmelisiniz. Eğer saçınızda kimyasal işlem varsa boya, perma, açma, mutlaka maske sürmelisiniz. Bunlara şimdi Amerikan fönü de eklendi.
Ee, biz formaldehitsiz Amerikan fönü tavsiye ediyoruz. Formaldehit olmadığı için de yapılan işlemler saç pullarını açıp içine kolajen protein yüklüyor. O pullar açık kalmasın diye Amerikan fönü yapılan saçlara da maske sürmelisiniz. Denize çıkarken o maskeyle beklemelisiniz. Çok daha uzun ömürlü sonuçlar elde edersiniz. Deniz ve güneş, saçlarınızı uzatmak istiyorsanız saçlarınızı korumanızı isteyen bir etkendir. Lütfen denize ve güneşe dikkat edelim.